Selamlar, hoş geldiniz. Bir kişiyi düşünün, bu kişiden biraz enerji akışı alalım. Neler söylüyor? Ego, gurur yapmış. Neyi gurur yaptın sen? Biraz bakacağız. Detayları alacağım ve bir farkındalık yaşıyor. Ee, ışığa gelme, aydınlığa gelme. Evet, egosuna yenik düşmüş, bir şekilde sizi kırmış, üzmüş olabilir, uzaklaştırmış olabilir. Gururdan size gelememiş, arayamamış, mesaj atamamış olabilir ama bir farkındalık da var burada. Yani bakalım, e, kendi kibriyle ilgili, kendi egosuyla ilgili bir farkındalığa varacak mı bu kişi? Ne geliyor araba? Aa, imparator, kendisine çok güvenen biri var burada. <clears throat> Kupa kralı. Peki, kendisine çok güvenen biri var. Hmm, egosu yüksek. Biraz böyle ben bilirim, benim dediğim olur. İnsanlar beni dinler. Süreçlere ben karar veririm, ilişkiyi ben yönetirim. Ee, insanlar bana ayak uydurur dediği bir süreç. Böyle bir süreçten geçmiş. İlişkinizde de bunu yansıtmış olabilir. İlişkiniz de böyle bir aşamadan geçmiş olabilir. Ee, bu kişi böyle kendi e, rüyasına <laughs> diyeceğim. E, kendi bildiğini okurken, e, kendine çok güvenirken, kendi yolunda böyle tek başına kimseye hesap vermeden ve kimseye danışmadan ilerlediğini düşünürken aslında e, denkleme başka bir faktör giriyor. Aşk faktörü, duygular. E, duygular biraz bu kişiye kendisini belli etmeye başladığında, ses vermeye başladığında e, biraz dengesi şaşmış. E, yani ben bildiğim yoldan yürüyordum ama şimdi nereden çıktı yani bu hisler? Ben bunları düşünmezdim. Böyle hissedeceğimi de aklımın ucundan bile geçirmezdim. Şimdi bana ne oldu böyle? Ee, içimde bir şeyler kıpırdamaya başladı. Ben bu insanı fazlaca düşünmeye başladım. Onun yanında yumuşamaya başladım diyor olabilir. Biraz böyle katı ve dediğim gibi kendini, e, kendine çok güvendiği için kendi bildiğini okuyan bir insan sanki size duyduğu hisler nedeniyle biraz yumuşamaya mı başladı? Ee, size sanki kıyama, kıyamadığı noktalar mı olmaya başladı? Taviz vermeye, kendi e, egosundan diyeceğim, taviz vermeye başladığı durumlar olabilir. Böyle bir e, gerçekten yoluna beklemediği bir şey çıkmış. Kendi içinde hissettikleriyle ilgili. <clears throat> Kupa beşlisi, tılsım yaveri.
O değnek ası. Peki araya bu kişinin <laughs> gerçekten egosu girmiş zannediyorum ki bu ilişkide mutlu olmakla ilgili. Yani Kupa Kralı evet, e, duygusal da bir kral, e, bir karakter. Size karşı hisleri var. E, bunları bastırmaya çalışmış olabilir. Bunlarla çok yüzleşmek istememiş sanki. Böyle bir içinde tezat yaşamış yani. Nereden çıktı şimdi bunlar? E, ya da ben bir şeyler hissetsem de e, göstermediğim sürece, açıkça söylemediğim sürece kimse farkına varmaz. Kendimi böyle bir aşka teslim edecek değilim, ilişkiye teslim edecek değilim ya da bir ilişki yaşayacaksam bile bu ilişkinin esiri olacak değilim. Ee, yine bildiğim yoldan yürümeye devam edeceğim demiş sanki. <clears throat> Biraz böyle duygularını kontrol edebilen bir karttır bu. Ee, size çok fazla göstermediğini görüyorum. Ee, bunlara çok kulak asmadığı için aslında, e, gizlemeye çalıştığı için, e, duygularını dinlemediği için, duygularının ona yön vermesine izin vermediği için e, sizi kaybettiği bir durum var. <clears throat> Kaybettiği derken en azından uzaklaştırmış olabilir. Şimdi de bunun pişmanlığını yaşıyor. Yani aslında güzel duygulardan kaçmaya çalışırken e, kötü ve üzücü duygulara kapılmış bu sefer de. Yani insan duygularından ne kadar e, arınabilir, ne kadar duygusuzlaşabilir. En öyle görünen insan bile hani olumluların yerine bu sefer olumsuzları koyup onlarla mücadele etmek zorunda kalır. E, şimdi ise böyle e, ilişkiye hani bir şans vermek e, gibi bir düşüncesi var. Yani e, tekrar canlandırabilir miyim? Sizin ben bu kişiden duygusal anlamda bir yanıt alamadığınız için duygularınıza belki de hiç karşılık bulamadığınızı düşündünüz. Ee, belki içinde bir yerde beni seviyor, istiyor, bana karşı hisleri var, biliyorum bunu dediniz ve beklediniz e, göstermesini, size hissettirmesini. Belki bu bekleyiş uzun sürdü. Belki de gerçekten nasıl bir e, duygu aleminde olduğunu hiç anlayamadınız. Çünkü e, çok da kapalı ve göstermeyen biri gibi göründü buradaki kartlara göre. E, bundan dolayı yani bir e, uzaklaşma hali var sizde mecburen. Siz gitmek istememiş olsanız da, bitirmek istememiş olsanız da e, zaten bir yerden sonra bu kişiden böyle yoğun bir duygu akışı olmadığında elbette ki siz de ister istemez bunu bundan duyduğunuz hüsranı ve hayal kırıklığını karşı tarafa bir şekilde yansıtmışsınızdır. Yani bu kişi bunun farkında aslında. Duygularını ne bunlarla ne kadar yüzleşmese de duygularını bastırdığının ve size göstermediği için sizi duygusal anlamda tatmin edemediğinin farkında. Ee, biraz böyle e, şunun pişmanlığı var. Yani fırsat varken e, keşke biraz daha E, sahip çıkabilseydim. Yani e, çok büyük kartlar gelmedi. Hala kendisinde öyle bir potansiyel görmüyor olabilir. Ama yani en azından hani bu kadar uzaklaştırmak ya da kendimi bu kadar kapatmak yerine temkinli davranmak iste, iste, istiyor olsam da e, onu böyle tamamen uzaklaştırmayacak şeyler yapabilseydim dediği bir pişmanlığı var burada. Yani vakti zamanında bunu gösterememekten dolayı bir pişmanlık. Önüne güzel bir şans gelmiş, güzel bir fırsat gelmiş. Yani bunu e, duygularını göstermenin zayıflık olduğunu düşünüyor olabilir. Burada egosu çok yüksek biri var. E, bundan dolayı bu fırsatı yakalayamamış gibi görünüyor. Yani şu anda pişmanlığını duyduğu şeyse burada yaşanmış bir ilişkiniz olabilir ya da yeni tanıştığınız birisi de olabilir. Kendinize göre alın. Ama dediği şey yani keşke biraz daha e, en azından tanışma aşamasında ya da yakınlaşma aşamasında hani e, az da olsa bir şeyler verseydim. E, bir şans verseydim yani bu ilişkiye. Kendimi biraz daha e, iyi ifade etseydim. Ya da şöyle bir şey vardır ya işte hani biraz ım, akışa bakalım nasıl gidiyoruz. Ee, bir şans verdim. Çok da büyük düşünmüyorum şu an için. Ee, karşı tarafa da hani böyle bir vaat de vermiyorum. Ama bakalım anlaşabiliyor muyuz? Ya da bu aramızdaki bağlantı e, nereye doğru evrilir? En azından başlangıç aşamasında bunu yapabilirdi. Ama bu kişi sanki bunu yapmaktan da çekinmiş yani. O kadar çok kapatmış ki böyle duygularını içinde yaşamış ve duygulara yenik düşmemek için hani en başından yanlış adımlar atmış gibi hissediyorum burada. Ee, biraz böyle hala e, yani aklı zaten sizde kalmış açıkçası. Kendi yoluna giden, arkaya hiç bakmak istemeyen, sizi hiç düşünmek istemeyen biri yok burada. Sizin sizin yarattığınız fırsatı kaçırdığı için pişman olan ve aslında hala bir şans var mıdır diye düşünen biri var. Yani zamanında yapmadığımı şimdi böyle en azından yavaş yavaş yapmaya başlasam acaba bir netice alır mıyım, bir sonuç alır mıyım ya da başlatabilir miyim, ilerletebilir miyim diye hala aslında böyle bir umut ışığı diyeyim. Biraz kendini de sorgulayan biri var. Bir şeyi fark ediyor bu kişi. Neyin farkındalığına varıyorsun? Değnek ikilisi. <clears throat> Burada bir dualite var aslında. Evet bakın kupa ikilisi. Bu da ikili bir kart. Yani insan yalnız yaşamak, evet, insan <laughs> yalnız yaşamak, her şeye yalnız karar vermek, hayatı boyunca yalnız durmak için e, var edilmemiştir. Yani insanın doğasına aykırı. Burada böyle çok fazla kendi bildiğini okuyan, kendine çok güvenen, kimseye ihtiyacım yok, duygulara da ihtiyacım yok diyen biri var. Ama böyle dualite kartları geldi hemen bunun farkındalığına varıyor. Yani e, ben ne kadar materyal odaklı olursam olayım, e, ne kadar ben merkezci olursam olayım, benim de başka bir insana ihtiyacım var bir noktada. Ya da e, Başka bir insanın da, hayatıma alacağım bir insanın da e, bana ihtiyacı olacak. Yani benden alacaklarına, e, duygusallığa, ona ilgi göstermeme, ona şefkat göstermeme, on, ona hani kendimden bir şeyler paylaşmama elbette ki ihtiyacı olacak. Bu yüzden yanımda duracak dediği, bunun farkındalığına vardığı bir insan, biri var. E, bir tarafa çok fazla ağırlık verip e, başka bir tarafı tamamen hiçe saymak e, onu da mutlu etmiyor. Yani bunun da farkında. Böyle bir farkındalık yaşadığı bir noktada. Her şey karşılıklı olduğunda güzel. Zaten sürekli bir taraftan almayı beklediğinde o insanın da yani bu kişinin yanında durmayacağının, böyle sonsuza dek ona bir şeyler vermeye devam etmeyeceğinin farkında. E, duygularına böyle bu kadar sırt e, dönmesinin, kulaklarını tıkamasının onu bir yere e, götürmeyeceğinin farkında. Yani böyle yaptığı sürece karşısına çıkacak fırsatların da aslında e, çok da uzun sürmeden yok olup gideceğini burada görüyor. Burada böyle bir e, yani bir fırsatı kaçırmış olmaktan dolayı pişmanlık duyan, bu pişmanlığı hani çok fazla dile getirmek istemese de kendi içinde neden bunu yaşadığını sorgulayan biri var. E, egosu ona çok mani oluyor. E, duygusallık başladığında dahi o duygularına yenik düşmemek için çok büyük çaba harcıyor yani. Ama e, yani ben böyle devam ettiğim sürece zaten bütün ilişkilerim başlamadan bitecek ya da yarım kalacak ya da bana sırtımı dönecek. E, genel olarak böyle ilişkiye bakış açısında da bir farkındalık var. Sizinle yaşadığı süreçlerden kaynaklı olarak. E, sizde de zaten ya belki bu, burada sizin enerjiniz hiç çıkmadı. Kişi kendisini anlatıyor. Belki gerçekten sırtınızı döndünüz. Belki ona laflar ettiniz. Belki hiçbir şey alamadığınız için sessizce uzaklaştınız. Ya da uzaklaşmadınız. Belki hala onu istiyorsunuz ama elbette ki ondan duygusal bir karşılık alamayışınız bir şekilde e, halinize, tavrınıza, yaklaşımınıza, sözlerinize yansıyor. E, bunun farkında. Yani bir e, dualitenin böyle iki e, farklı unsurun e, farklı da olsalar tamamlayıcı olduğunun farkına varan biri. Peki, yani bunun farkına vardın, bir pişmanlık da duyuyorsun. Hala bir umut ışığı var mı diye de sorguluyorsun. Ee, bu egoist kişi diyeceğim. Çok böyle egoist tavırlarla hani size çok darbe vurduğundan bahsetmedi. Daha çok kaçmakla meşgul olan biri var. Ee, tekrar canlandırmak isteyecek misin burayı? Ee, bu kişinin bakış açısında bir değişim, dönüşüm var. Ee, bir tanesi döndü. Şunu, hepsi döndü. Bu dönmemişti. Şöyle tekrar karıştıracağım. Orada gördüğüm kartı alacaktım. Onu alamadım. Desteği tutabilirse <laughs> açacaktı kartları.
Ee, ne diyorduk? Evet, bu dönüşümden sonra süreç nasıl ilerler? Ee, duygusallığa da ihtiyacın olduğunu ve yanındaki insanın da ihtiyaç duyacağını fark ettin. Ne yapmayı düşünüyorsun diyelim. Evet, kupa dörtlüsü. Tılsım kraliçesi. Kılıç üçlüsü. Bakın az önce dönmüştü. Ben başka karta gözümü koydum diye bunu almak istemedim ama yine geldi. Demek ki onu almam gerekiyordu. Ee, yani ben böyle yaptığım sürece herkesi üzmeye devam edeceğim. Ben bunun farkına vardım diyen biri var. Sizin kıymetinizi bilememiş, ne diyebilirim ki basitçe. Sizin elinizde güzel bir tılsım var. Ona vermek istediğiniz. Yani sizde de e, verince azalacak bir kıymet değil bu. Paylaştıkça çoğalacak bir kıymet, bir değer aslında. Ee, yani burada da bir tılsım yaveri var zaten, böyle eliyle uzatıp hani başlatmak isteyen, var mısın bu işe diye soran aslında biri. Ee, sizdeki bu, sizin yarattığınız bu değerli şansı e, kendiyle meşgul olmaktan, kendi varlığıyla, kendi hayatıyla meşgul olmaktan dolayı kaçırmış. Bundan dolayı e, zaten kendisi çok üzgün, burada da vermişti, burada da tekrar verdi ve büyük bir pişmanlığı var. Zaten bu pişmanlığı ve üzüntüyü yaşamamış olsaydı açıkçası bu farkındalığa da varamayacaktı bu kişi. Biraz buna vesile olmuş. Bu arada ben de kaynadım, ben de üzülmüş oldum diye hayıflanıyor olabilirsiniz. Evet. Ama siz de kendi hayat hikayenizde bu süreci koyacağınız bir yer göreceksinizdir, bulacaksınızdır elbette ki. E, bu kişi e, böyle bir ön koşullanması var. Kendi kendine yarattığı, farklı şeylere şartlamış kendisini. E, etrafında olup biteni, insanların ona nasıl yaklaştığını, ona nasıl bir şans getirdiğini göremiyor maalesef. E, burada ama farkındalıktan bahsetti. Yani ben bunu e, bunu anlamaya benim aklım yetmedi diyor adeta. Kendi aklına, kendi kapasitesine, becerisine bu kadar çok güvenen bir insan e, hiç beklemediği, böyle acemi olduğu, e, çok deneyim sahibi olmadığı, o yüzden de kaçtığı bir alanda e, o güvendiği aklını yeterince kullanamamış diyeceğim. O farkındalığa varamamış, biraz geç varmış. E, iki tarafın iki tarafta üzülmüş görünüyor. En azından bir hayal kırıklığı, bir hüsran var. Kalbini kırdım, e, şansı da kaçırdım, pişmanım diyen biri. Burada biraz hani tekrar bir şansımı denesem olur mu acaba, başlatabilir miyim diye sorgulayan da biri var. Bakalım biraz daha kart alalım. Yani siz aslında biraz dediğim gibi hüsrana uğramış olabilirsiniz. Belki de bu insanın e, şimdi biraz egosu yüksek.
E, bu insanı çok egoist görmemiş olabilirsiniz. Daha çok böyle kendisine güvenen ve e, sağlam kararlar alabilecek, doğru değerlendirmeler yapabilecek bir insan olarak görmüş olabilirsiniz. E, yani ben bu insandan daha fazlasını beklerdim dediğiniz bir yer var sanki. Hani ben bu insanı en az kendim kadar akıllı gördüm, en az kendim kadar sağduyulu gördüm, mantıklı gördüm. E, böyle bir hani e, duygusallıktan kaçış, böyle duygularla baş edemeyip böyle eline yüzüne bulaştırma halini bu insandan hiç beklemezdim diye düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü e, yansıttığı, verdiği imaj çok daha farklı. İçinde yaşadığı o beceriksizlik hali ise e, duygusallıktan, duygusallıkla bağlantılı beceriksizlik hali ise çok daha farklı. Sizin böyle hayal kırıklığınız buradan kaynaklanmış olabilir. Biraz daha kart alalım peki. Yani üzgün ve e, pişman biri var. Değnek kralı, İmparatoriçe. Yani bu farkındalık sizi aslında e, dünya kaybedince, yani tamamlanan bir sayfa burada. Ben sanki vazifemi tamamladım diyorsunuz. Sizi kaybedince fark eden biri var. Ne yazık ki birlikteyken e, çok kıymetini bilememiş. Kıymetini bilememekten kastım iç, içten içe bilmiş aslında. E, bildiği ve farkına vardığı şeyi de içinde tutmaya çalışmış, saklamaya çalışmış. E, şimdi ise yani hem sizinle olan ilişkisinde hem de ilişkilere karşı genel tutumunda, yani bu kadar e, korkak davrandığında, bu kadar kontrolcü davrandığında, bu kadar e, her şeyi kendisi için yaptığında, kendisi için yaşadığında, yani etrafındaki insanların da yavaş yavaş ondan uzaklaşacağını, hepsini böyle bir bir kaybedeceğini, özellikle de sizin gibi kıymetli bir aslında partneri, e, onu yüceltecek bir partneri kaybettiğinde e, bazı şeylerin farkına varıyor. Ama burada e, iki tane güzel dönüşüm kartı var. Zaten e, hemen attı farkındalığı. Yani bu kişi bunların farkında. E, bundan sonrasında e, duyguları var zaten. Bunlarla boğuşan biri var ama e, duygularını saklamak yerine, bunlardan kaçmak yerine e, kontrolü böyle aşırı e, idareci bir şekilde sağlamaya çalışmak yerine e, biraz daha böyle rahatlayıp e, hani kendisine sağlıklı bir e, özgüven katacak bir noktaya gelecek. Değnek kralı güzel bir karttır. Burada güzel geldi. E, zaten bir değnek ası var burada, atmıştı. Yani ben harekete geçmezsem, e, ben ona e, ne hissettiğimi göstermezsem, yani sadece söylemek de yetmez, hissettirecek şekilde, o benden emin olacak şekilde ona göstermezsem, yani bu şans kaçıp gidecek, bu sayfa kapanıp geride kalacak. E, bu insan sonsuza dek e, beni beklemeyecek, benimle uğraşmayacak yani ya da sürekli beni tek taraflı bir şekilde beslemeye devam etmeyecek. Dolayısıyla ben hani burada artık bir irade ortaya koymak istiyorum.
E, gerekirse adımlar atmak, gerekirse iletişime geçmek, e, böyle korku duyan halinden çıkmak, korku duyduğu için egosuna sığınan, e, egosuyla böyle bir dışarıya bir mesaj vermeye çalışan halinden çıkmak. Bunun yerine böyle daha sağlıklı bir özgüven elde etmek, daha sağlıklı bir kontrol sağlamak ve hani biraz liderliği eline almak, yani benim dediğim olur, ben bilirim gibi değil, böyle gerçek bir lider gibi ilişkiyi, ilişkiyi ve kendi süreçlerini yönetmesi açısından liderlik diyorum tabii ki. E, doğru yerde hani doğru hamleleri yapabilmek, e, doğru zamanda doğru şeyleri söyleyebilmek, e, böyle bir sürece giriyor. Bu kişinin böyle bir dönüşümü var burada. E, tabii ki sizden kaynaklı. Yani iki tane müthiş kart attı buraya. E, sizin gibi bir insanı kaçırmak istemeyeceğini söylüyor. Çünkü zaten daha önce kaçırmış ve yani hala bir umudu var. Umarım tamamen bitmemiştir. Umarım hala bir şans kalmıştır. E, yaptığımdan, bunları yaşattığımdan, böyle bir yoksunluk yaşattığımdan pişmanım. E, ama böyle hemen de pes etmek istemeyen biri. E, zaten o egonun yarattığı biraz böyle zihin ve duygular arasındaki dengesizlik onu bu yöne doğru da itiyor. Yani e, başarısız olmak da istemiyorum aslında diyor. E, bir şekilde e, bir kendi adıma bu ilişkiyle ilgili bir çözüm üretmeliyim ve ben kendimde böyle bir kapasite olduğuna inanıyorum. O yüzden ortaya böyle bir irade koymak istiyorum dedi. Farkındalığı bu yönde. Görüşürüz.